Merhaba kıymetli dostlar, ben Akmurat Huddıyev, One More International firmasına bağımsız distribütörüyüm. Başlattığım ilk doksan günlük eylem planımı bugün doksanıncı günündeyim ve benim konuğum Türkmenistanlı Gaýgysyz Ýegennazarov. Gaýgysyz kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür abi.
E, takipçilerimize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Kaygısız Ýegennazarov, Türkmenistanlıyım. Ee, Türkiye çalışmak çalışmak için geldim buraya. Ee, Akmurat abi bilen burada tanıştım. Ee, Akmurat abi bilen tanıştığım zaman e, ayaklarında ağrı vardı. Biraz bacaklarında hastalığı vardı. Oturup durmasında, biraz yürümesinde sıkıntılar vardı adamın. Ondan sonra aynen o anlar öyleydi.
Zar zor yürüyordu.
Şimdi ondan sonra Akmurat abiyle biz ayrıldık. Birkaç aydan sonra tekrar tekrar buluştuk.
Tekrar bir araya geldi.
Evet. O arada bir baktım Akmurat abinin ayakları çok güzel. Adam koşuyor resmen. Ee, çok iyi bakmış ayaklarına.
Evet.
Ee, ne kullanmışsa <laughs> ürün, ürün, evet.
Merak ettik sonra.
Ondan sonra dedim ki Akmurat abi nasıl böyle oldu? Ee, ayakların ayakların çok güzel olmuş adam.
Ne yaptı?
Ondan sonra merak ettim ne kullanıyorsun, ne yapıyorsun? Benim de annemin ayaklarında, e, Akmurat abinin ayaklarında olduğu gibi ağrılar vardı. E, onun için bir e, merak ettim nasıl. E, ondan sonra Akmurat abi dedi ki bu e, aldığı ürünlerle tanıştırdı. Kendinde test yapmış adam. Çok güzel sonuçlar almış. Ben de dedim bunlardan e, anneme göndersem.
Denge testini yaptık sana da. Orada demosunu gösterdim.
On diyorum. O, e, evet onlar da çok iyi olmuş.
Çok etkilendin.
E, ben de anneme e, buradan onları göndermek istiyorum. E, ürünlerden sipariş verdim. Şimdi
Siparişin de geldi.
evet siparişleri aldık. E, o ürünleri buradan e, yarın anneme göndereceğim.
İnşallah.
İnşallah o da alır, e, kendinde çok iyi e, kullanıp da iyi olmasını bekliyoruz sonuçları.
İnşallah, inşallah.
Ondan sonra da e, sonuçları gördükten sonra e, ben de adamlara bu ürünleri tavsiye edebileceğim için e, onu önce testlerini bir tanesini işte gördüm gözlerimle, her her testlerini şimdi inşallah annem de iyi olur.
Tabii ürünleri önce denemen lazım.
E, bacakları e, iyi olsa ben de herkese ürünlerden tavsiye etsem ben de ondan sonra bu işe geçmek istiyorum. E, herkese yardım dokunursa e,
İnşallah.
Allah'tan e, evet onu diyorum.
Ne mutlu sana. <laughs> Evet.
Onun için e,
Şimdi o zaman şeylere e, senin ürün kargonu açalım.
evet ürünleri de bugün siparişlerimiz geldi.
Evet.
Onu da sizlerle beraber açmak istiyoruz.
Evet. Şimdi sizin huzurunuzda e, Kaygısız'ın e, siparişleri geldi. Şu anda e, poşete şöyle bakıyoruz. Hiçbir yerinde hasar yok. Patlama, yırtık mırtık hiçbir yerinde yok. Çok güzel. E, bu adreslerde yazılmış, yapıştırılmış güzelce faturaları. Yani hiçbir yerinde hasar yok şu anda. E, şimdi bunu açalım kardeşim. Makası al.
Açalım abi.
Makası al.
Ya,
Bunu güzelce şöyle aç. Bu kayıt altında oluyor hepsi de.
ya bismillah.
Hepsini aç. Şimdi bu tarafından aç, yarısında. Neyse aç şimdi. Tamam dur şimdi dur.
Böyle koyuyoruz.
Hadi bismillah açalım şöyle içini. Aha, içinden ürün broşürü çıktı. Ürün broşürü var. İki tane de peynir var. Ha. İki tane de bu bir tane. Bu da ikinci paketi. İki tane peynir. Her şey yerinde. Çok güzel. Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol abi. İnşallah.
İnşallah annen için e, şifalar olur. Şifa kaynağı olur inşallah.
İnşallah öyle olsun abi.
E, şifasını görsün, hayrını görür inşallah.
Yani güzel sonuçlar bekliyoruz.
İnşallah. E, arkadaşlar e, şimdi kargomuz geldi. E, Kaygısız da çok merak ediyor şu anda. E, benden benim aldığım sonuçları gördü. Benim halimi de görmüştü baştan ne haldediğimi. Ondan sonra iyileştiğimi de görmüş, gördü şimdi. E, ürünlerden bilgileri aldı güzelce. E, denge testini yaptım, gördüler. E, şok oldular, yani çok etkilendiler. Yani ürünün demosunu gerçekten de kendilerinde yaşadılar. E, şimdi inşallah bunu yarın göndermek istiyor. E, gönderecek bunu e, Türkmenistan'a inşallah. E, inşallah e, ablamız da e, güzel sonuçlar alır. E, ki alacağını da inşallah biz eminiz. E, önce Allah. Ondan sonra da Kaygısız kardeşimiz de e, bizim yaptığımız işi, bizim insanlara götürdüğümüz fırsatları bu da aynısını götürmek istiyor. E, tavsiye ticaretine başlamak istiyor inşallah.
İnşallah abi.
Kendini, e, hayallerine ulaşmak istiyor. Özgürlüğe kavuşmak istiyor. E, insanlara dokunmak istiyor. Hayatlarına dokunmak istiyor. İnşallah bunlar hepsi de olur, gerçekleşir. E, Diyerek e, ben başarılar diliyorum kardeşim sana.
Sağ ol abi inşallah.
E, annene geçmiş olsun diyorum. Acil şifalar diliyorum.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar diyerek böyle e, ben videomu sonlandırıyorum. E, eğer videomu beğendiyseniz e, destek amaçlı beğen butonuna basmanızı ve e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, hepinize sevgiyle, saygıyla İstanbul'dan e, selamlarımızla e, şu anlık vedalaşıyoruz. Hepinize iyi günler dileriz.